Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ıslak hamburger yapacağız. İlk yemek tarifi videom yani güzel olacak bence. Öncelikle şöyle bir etimiz var. Etimiz 200 gram et. Burada da yağ var. İşte bizim etimiz yağlı ama biraz daha koyacağız. Sizin etiniz çok yağlıysa kullanmazsınız. Şöyle malzemelerimizi hazırlayarak başlayalım. Soğanımızı rendeliyoruz. Böyle. Atalım. Şöyle yapalım. Tamam, bu kadar yeter. Evet, şimdi de sarımsaklarımızı rendeliyoruz. Şöyle. İnce taraftan yapalım. Bir diş sarımsak yeterli. Seviyorsanız iki diş yapın. Şöyle. Ben seviyorum. Şimdi şuradan alalım soğanlarımızın rendesini de. Gözünüzün yanmasını istemiyorsanız arkadaşlar rondoda kesebilirsiniz. Rondodan geçirebilirsiniz soğanları. Benim gözüm yandı. Şöyle kıymamız var. Kıymamızı önce bir şöyle. Kıymamızın içine soğanlarımızı atıyoruz. Soğan ve sarımsakları. Şu şekilde. Sonra 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı karabiber. Bunları attıktan sonra yağımızı atacağız ama öncelikle ekmeklerimizi şöyle ufalayacağız. Şöyle küçük küçük küçük, daha da küçük hatta. Eğer sizde ekmek yoksa galeta unuyla da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu şekilde ince ince ekmeğimizi doğradık, didikledik. Yumurtamı kırdım. Şimdi bunları da içine koyuyoruz. Burada çok fazla ekmek var. Hepsini koymayacağız. Yoksa hamburger diğer ekmek yemiş oluruz. Tamam, bu kadar yeter. Şöyle yumurtamızı koyuyoruz. Hop.
Çok azıcık da yağ koyuyoruz. Bizim et bir tık yağlı. Heh. Şimdi bunları karıştırıyoruz. Şöyle hepsini alalım. Tamamen karıştığından emin olunca bırakabilirsiniz. Şöyle. Birazcık daha yapalım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar köftemiz kıvama geldi şöyle. Birazcık elimize alıyoruz. Çok fazla alınmayacak çünkü ince olması gerekiyor. Bu kadar yeterli. Şöyle elimizde yuvarlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi zaten çok da kalın değil, ince. Bu kadar et yeterli. Şöyle koyuyoruz. Bir tane daha alalım. Azıcık daha şöyle. Heh. Bunu da yuvarlayalım elimizde. Birazcık daha alalım. Şişman olursa arkadaşlar tavada da büyüyor. Hani ıslak hamburgerin özelliği etin tadı değil, sosun tadı daha çok olacak. Birazcık daha alalım. Tamam, bu kadar iyi. Şöyle yuvarlak yapmaya çalışalım da bastırıp. İşte kaç tane yapacaksanız o kadar et yaparsınız. Tuzunu falan da siz kendinize göre ayarlayın. Hani acı seviyorsanız ete acı da koyabilirsiniz. Ben koymadım. Çok acı olmasın diye. Sosa da koyulabilir mesela. Tamam, böyle diğerlerini de dizeceğiz. Arkadaşlar şimdi su kaynatıyorum ama sosa su koymayacağız. Su kaynatmamın sebebi şöyle domatesleri de çizik attım. Domatesler kaynar suda bekleyince daha çabuk soyuluyor. Bizim de sos için domatese ihtiyacımız var 2 tane. O yüzden bunları cos diye atmayın tabii ki. Şöyle koyuyoruz. Bunların burada kendini salmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle kendinden soyulmaya başladı bile. Altını kapatıp şöyle domatesimizi alıyoruz. Evet. Buraya koyuyoruz. Zaten gördüğünüz gibi kendinden soyulmaya, kesilmeye başlıyor siz çizikleri attığınız için. Şunu da alalım.
Allah. Evet, bu şekilde. Bunu da bırakalım. Şimdi gerisini elimizle soyacağız. Evet, şimdi arkadaşlar domatesimi soydum. Püre haline getirdim mutfak robotunda. Sosumuzu yapmaya başlıyoruz. Ocağın altını açtıktan sonra çok azıcık şöyle yağ koyuyoruz. Az koyun. Yağ zararlı bir şey. Yine sarımsak koyuyoruz. 2 diş yeterli bunun için. Bir diş de yeterli ama seven 2 diş yapsın benim gibi. Bunu birazcık şöyle karıştırayım. Şu şekilde aralarını açıyoruz. Yağın olduğu tarafa. Şöyle burada bunları ayıracağım. Bunlar pişerken ben size malzemeleri göstereyim. Şöyle domates püremiz var. Domates püre haline getirdim. Ondan sonra salça atacağız. Sonra şeker atacağız. Tuz atacağız. Karabiber derken bitiyor zaten. Arkadaşlar şöyle sarımsaklarımız rengini saldı. Sarımsaklar rengini saldı. Hemen şöyle domates püremizi koyuyoruz. Şurada koydum. Zaten sarımsaklar da hafiften yukarıya gittiler. Domates salçası ya da biber salçası fark etmez. Genelde domates salçası kullanılıyor ama ben biber sevdiğim için bir kaşık biber salçası. Evet, şöyle. Ketçap sıkacağız. Ketçap çok sıkarsanız daha iyi olur. Asıl tadı ketçap verecek bu sosta. Tamam, bu kadar yeterli. Şöyle bir tık daha acı sos ekleyeceğiz. Çok koymayalım bundan. Evet, şimdi karıştırıyoruz. Şöyle güzelce karıştırın homojen bir şekilde. Yani bir tık koyulaştığı an, hani bu kıvama geldi dediğiniz an içine şeker ekleyeceğiz önce. Şekeri bir de içinde dağıtınca tuz ve karabiberi koyacağız. Şöyle şekerimizden atalım. Bir derecenin yarısı kadar atacağım ben. Bir ölçeğin şu kadarını attım. Bunu karıştıracağız şimdi.
Şu şekilde. Arkadaşlar ilk yemek tarifim olduğu için şu karıştırırken, evet. Karıştırırken falan kameraya elim çok çıkmasın diye uğraşıyorum. Şöyle tuzumuzu atacağız. Tuz attıktan sonra da birazcık da şöyle karabiberimizi atacağız. Zaten bunları hamburgere de koyduk. Sosa çok koymaya gerek yok. Hamburger ve sosun baharatları aynı zaten. Soğan sayılırsa soğan farklı bir tek. Şu her yerine dağıtıyoruz baharatları. Evet, dağıttık. Şimdi bunları ekmeğimize süreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi hamburgerimizin şöyle etlerini koyuyoruz. Şöyle, tamam. Bunlar pişerken şöyle ekmeklerimizi sosluyoruz. Bunlar pişe dursun, biz de bir yandan ekmeklerimizi soslayacağız. Bunları da döndürmeyi unutmayın. Arkadaşlar şöyle ekmeğimizin sırtını bandırıyoruz. Çıkarıp buraya koyuyoruz. Hepsine aynısını yapacağız şöyle. Bu şekilde bunları koyuyoruz. Et olunca da içini yapıp eti de yerleştireceğiz. Şu şekilde hepsini yapalım. En son bir kere daha içine koyarız. Şu soslardan üstüne içine. Şimdilik böyle olsun. Az olanları ben tekrar bandıracağım. Ekmeğe ıslaklığı verenler bu sos zaten. Bu sos yüzünden ıslak hamburger oluyor. Şu şekilde tamam. Şimdi etimize bakalım. Evet arkadaşlar, köftelerimiz pişti. Şimdi ekmeğin diğer tarafını da soslayacağız. Hemen şöyle yapalım. Şöyle köftemizi alıyoruz. Etin içine şöyle yerleştiriyoruz. Sonra bunu geri bırakıyoruz. <laughs> Evet, elim böyle oldu. Selpakla almadığım için. Birazcık daha şöyle. Ellerim temiz bu arada arkadaşlar. Hijyen önemli. Korona vakti zaten. Şöyle üstünü de yine soslarız ve tamam. Şöyle koyuyoruz. Bunu zaten selpakla yeniyor bu arkadaşlar. Evet, şöyle diğerlerini de yapalım. Aslında bunu direkt şöyle bandırabiliriz. Öteki yaptığımız gibi. Evet, böyle daha iyi oldu.
Şu şekilde. Kaşığı içinden alayım ben. Şöyle. Evet, elimize böyle daha az geliyor. Şöyle de döndürüp koyuyoruz. Hem bu sayede ekmeğimiz de sıcak oluyor. Biraz daha alalım. Bu sayede ekmeğimiz de sıcak oluyor. Güzel oluyor yani. Evet, ıslak hamburgerimiz bitti. 3 kişilik şöyle. Ben bir elimi yıkayayım. Evet arkadaşlar, <laughs> şimdi yani tadına bakacağız. Yaparken çok eğlendim. Şu sosundan da banalım. Yaparken eğlendim. Tadı da güzel olacak bence. Şöyle yiyeyim. Arkadaşlar gerçekten çok güzel, konuşamayacağım. <laughs> Videoyu bitireyim, şunu yiyeyim. Gerçekten sarımsak da çok yakışmış. Kimyon da ayrı bir tat vermiş. Zaten sos muhteşem yani arkadaşlar. Bence kesinlikle yapın, zaten yarım saatte bitiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bana afiyet, size de Allah'tan sabır diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.